Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. SBK 15 oynuyoruz bugün. Yarış oyunu. Video çekersek gerçekten çok şanslısınız demek oluyor. Çünkü Vegas vardı, Gangster herhalde öyle söyleniyor. O vardı, Modern Combat 5 var. Onları çekmeye çalıştım. Çekemedim. Üstüne bir de bölümler gitti. Bu ne? Güzel oyun. Güzel oyuna benziyor. Bak bunu indirebilirim isterseniz. Geçsen. Bir dakika, şu kenardakileri şey yapmak istiyorum. Evet, güzel de ben bunu indirmiştim. Full Game Champions. Neyse, nasıl oynanıyor bilmiyorum gerçekten. Deneyelim bir. No, devam etme. Back. Oynamadım ki ben bunu daha önce. Neyse, start new diyek, ne olur ne olmaz. Evet, başlayalım. Start. Start. Motor. Oo, kar güzel. Motor seçemiyoruz mu acaba ya? Çünkü hangi motorla yarışacağımı bilmiyorum. Dererere. Hadi lan başla. Oyunu şu ana kadar hiç denemedim. Acaba tuşla mı oynanıyor? Şeyle mi? Sağa sola yönlendirme, otomatik döndürmeyle mi? Bilmiyorum neyle çalışıyor. Yani hiç oynamadım. İnşallah güzel bir oyundur. Start. Ha, başladı. Bu ne oğlum, ne biçim oyun lan bu? Ne biçim oyun lan bu? Dönmüyor bu. Şu ne, fren mi? He. Dönebileceğiz mi? Dönmüyor bu. Dönmüyor bu. Sikerim böyle oyunu ya. Vay. Sonuncu yok herhalde. Bilmiyorum ki ne biçim oyun oğlum bu. Sikerim böyle oyunu ya. Hiç oynamadım. Şey, Motor GP vardı, hatırlıyorum. Çok oynardım onu ya. Aşırı derecede oynardım. Oo. Ne biçim oyun lan bu? Vallahi hiç beğenmedim oyunu ya. Keşke indirmeseydim, başka bir şey indirseydim. Neyse, bunu seri haline getirmem büyük ihtimal. Siz severseniz getiririm. Geç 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 geç. Ulan onu geçerdim lan. Bas lan. Aa, önü kalktı. Aa, şöyle mi kalkıyormuş önü, nasıl kalkıyormuş?
Oy. Otomatik fren var. Kaçıncıyım? Birinciyim kesin. Şöyle ben yavaş yavaş döneyim. Onda dönerim anca burayı ben. 50'de döndüm. <laughs> O da adam gibi dönemedim ha. Ya ne biçim oyun oğlum bu ya. Bak adamlar ne kadar güzel dönüyor. Oh. Oha öldük. Adam öldü. Kaçıncıyım lan ben? Hadi oğlum ya. Bitmedi mi lan bu yer? Oha! 320. 310'u gördük. Şuna vurayım bakayım. Yakalayabilirsek. Oh! Ben öldüm. Finish'te. Evet. Ben kazandım kesinlikle. Oyun bir boka benzemiyor ya. Gerçekten. Arkadaşlar kaç dakika oldu bu arada? 5 dakikalık bir video olmuş. Beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Oyun böyle bir şey işte. Devamını çekmek istiyorsanız çekeriz ama benim hoşuma gitmedi, bunu söyleyeyim buradan.